Sıvılar içinde bulundukları kabın her tarafına yoğunlukları ve derinlikleriyle doğru orantılı olarak basınç uygular. Aşağıda özdeş X, Y, Z kaplarına belirtilen yüksekliklerde su ve zeytinyağı doldurulmuştur. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Suyun yoğunluğu büyüktür zeytinyağının yoğunluğundan. Suyun yoğunluğuna işte 2D, zeytinyağının yoğunluğuna D diyecek olursak şöyle sıralayalım. Bu arada sıvı basıncı yükseklik ve derinlikle, yükseklik ve yoğunluğun çarpımıyla bulunuyor. 1. Sıvı basıncının sıvının yoğunluğuna bağlı olduğunu kanıtlamak için X ve Y kaplarının tabanına etki eden sıvı basınçları karşılaştırılmalıdır diyor. Evet, X ve Y kapları yoğunlukları dışında her şey yüksekliği aynı. Dolayısıyla yoğunlukla karşılaştırılabilir bir doğru. 2. Sıvı basıncının derinliğine bağlı olduğunu kanıtlamak için Y ve Z kaplarının tabanına etki eden sıvı basınçları karşılaştırılmalıdır. Şimdi derinliğe bağlı olanları karşılaştırabilmek için X ve Z olmalıydı. Y ve Z çünkü yoğunlukları da farklı. Dolayısıyla bu yanlış. 3. X kabındaki suyun bir kısmı boşaltılırsa X ve Y kaplarının tabanına etkiyen sıvı basınçları eşitlenebilir diyor. Suyun yoğunluğu daha büyüktü. Bunun bir kısmı boşaltılırsa Y kabındaki zeytinyağının yüksekliği, X kabının yüksekliği daha az, Y kabının da yoğunluğu daha az. Bu dengelenebilir. Yani bu olabilir. Cevabımız 1 ve 3.